İyisinizdir. Daily Tutorials'a hoş geldiniz. Eğitime başlamak için yapmanız gereken ilk şey Facebook'u zaten açmak. Yani ee, gördüğünüz gibi şu anda zaten açtım. Yapmak istediğiniz ilk şey Facebook'taki hikayenizi kimlerin izlediğini görmek istiyorsanız profil resminize tıklamak ve bu üç seçeneğe sahip olmak. Şimdi hikayeyi görüntüleye gideceğiz. Ona tıkladığımızda burada hikayem var ve aşağıda on beş izleyici yazan yere gideceğim. Ona tıklayacağım ve Facebook hikayemi kimlerin izlediğini göreceğim. Burada ismin arkasında son aktif oldukları zamanı görüyoruz. Mesela yirmi sekiz dakika önce, iki saat önce, üç saat önce ve aslında bu kişilerin hepsinin Facebook arkadaş listemde olduğundan neredeyse eminim. Ama emin değilseniz başka biri olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız, arkadaş listenizin dışında olan birisi varsa ve bundan emin olmak istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey hesabınıza gitmek. Ayarlar ve gizlilik'e gidiyorsunuz, ardından ayarlara gidiyoruz. Şimdi buradayken hikayeler yazan bu yeri bulmak istiyoruz. Burada görebilirsiniz. Üzerine tıklayacağım ve paylaşım seçeneklerine gideceğim. Hikaye ayarlarımız var. Başkalarının genel hikayelerinizi kendi hikayelerine paylaşmasına izin ver. İzin ver. Eğer onları etiketlerseniz insanların hikayelerinizi paylaşmasına izin ver. Eğer bunlara izin verirsek ve Facebook'ta herkese açık bir hesabımız varsa herkes Facebook hikayemizi fark edecektir. Burada um, ayarlar ve gizlilik bölümünde görebileceğiniz gibi gizlilik kontrolüne gidip Facebook'ta insanların sizi nasıl bulabileceğine tıkladığımda sadece arkadaşlarınızın arkadaşları diyen bu seçeneğim var. Yani kimse beni Facebook'ta bulamaz. Bu kişiler arkadaşlarımın arkadaşları olmadıkça. Bu yüzden kimse telefon numaramı veya e-postamı göremez ve arama motorları kapalı. Bu, arkadaş listem dışındaki kimsenin Facebook hikayelerimi izlememesinin nedeni olabilir. Ama bu seçenekler mevcutsa ve Facebook'ta izin verirseniz, hikayenizde on beş görüntülemede on beşten fazla olduğunu göreceksiniz ve arkadaş listenizde olmayan birçok kişinin hikayelerinizi izlediğini fark edeceksiniz. O videoyu beğenmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bu konuyla ilgili daha fazla içerik izleyebilirsiniz. Umarım bu eğitim size yardımcı olur. Yakında tekrar görüşmek dileğiyle.